Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar I Q seviyeniz ne kadar onu ölçeceğiz. Yani şimdi ben kendimde ölçeceğim, siz de kendi Minecraft'ınızda ölçebilirsiniz. Tabii ki arkadaşlar abiniz çok zeki olduğu için Einstein'ın beynine sahibim şu anda. Einstein'dan daha da yüksek seviyede olabilirim. Şimdi haritayı oynayalım. Ee, haritanın yapımcıları ve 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 falan filan işte. Sonra burada görmüş olduğunuz gibi medium zor. <laughs> Tabii ki arkadaşlar zor modu tıklayacağız ya. Öyle şey olabilir mi ya? Ya düşünün yani abiniz kolay modda oynayabilir mi yani gerçekten, değil mi? Değil mi? Değil mi? İşte buradan başlatıyoruz. Şimdi he, burada diyor ki my map tutorial. E, bunu ittirdim. He. E, geçtim. Evet. Oo, çok basit. Şimdi bunun e, ben çok değişik bir oyununu oynamıştım da e, hatırlayamıyorum. Galiba böyle gidiyoruz. Tamam. <laughs> Var ya çok zekiyim la ben. Vallahi var ya arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen bakın yaptıktan sonra tamam çözdüm arkadaşlar. İzleyin. Abiniz nasıl çözüyor. Bu taraflar sahte. Bakın abicim. Allah seni. Şimdi <laughs> bir dakika. Hocam bu niye böyle oldu? Bir dakika, bunun böyle olmaması lazımdı. Reset tuşu bu mu galiba? Yani arkadaşlar bu arada videomuza like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ee bunu böyle sol taraf şaşırtmaç değilmiş arkadaşlar. Şaşırtmaç değilmiş. Bak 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 abiniz nasıl çözdü hemen. İki dakikada sizi ben böyle heyecana sürükledim. Dedim bunlar bakalım ne yapacak. La. <laughs> Ne biz neyi ittiriyoruz? Bu sarkıt mıydı? Öyle bir şeydi galiba. Baksanıza bunu da yaptım. Demek ki arkadaşlar şu anda şu anda sağlam bir zekaya sahibiz. Bunu ittirelim şimdilik. E başladığında rotate ne, ne oldu? Bir şey dedi ama. Ana bu kadar kolay mıydı? He. Şimdi bunu bu tarafa doğru ittir. Bunu bu tarafa doğru ittirme. Evet yanlış oldu. Evet bu nasıl oldu ya? Merhaba. <laughs> Niye duvara doğru bakıyorum ben? Şimdi arkadaşlar bunda çok değişik ve bir, birazcık beyninizi kullanmanız lazım galiba. Ben de kullanmayı düşünüyorum ama. Aha buldum valla. Bak bak bak. Bak izleyin. İzleyin abicim. Bunların hiçbirisine gerek yok. Evet bunu böyle ittirebiliyoruz mu? Evet ittiremiyoruz. Ben zaten buradan böyle çeviririz de olmadı. Evet yemedi. Olmadı. <laughs> Şimdi biz bunu nasıl hareket ettireceğiz? Bak ben şu anda ben bunu yapam. Aha buldum. <laughs> Bu kadar kolay mıydı ya? Ya bu kadar kolay mıydı arkadaşlar? Bakın şimdi. Hop abini şöyle ittiriyor. Tamam. Sonra bu tarafa bu tarafa. Ee, niye bu çok zorlaştı ya? Birazcık şöyle olsa. Aha galiba buldum. Şu an beynimi kullandığımı hissediyorum. Bakın. Olmadı dur. Ne olur diğer tarafa doğru gitme. Heh, tamam. Şimdi bu tarafa doğru. Sonra bu tarafa doğru. Bakın abicim. Gördünüz mü? Tam karşıda. Hop. Ellerimi kullanmıyorum. Ellerimi kullanmıyorum. <laughs> Vallahi geçtik bunda. Kolaydı. Ee, bu ne? İki blok var diyor. Ne ne yapayım varsa. <laughs> Bak espriye. <laughs> İnşallah arkadaşlar bu espriden sonra siz de gülmüşsünüzdür yani. Değil mi? Böyle bakın bu da tak. Gördünüz mü? Yani eğer şimdi mesela diyelim siz bu haritayı indirdiniz. Bir bölümü geçemediniz. Ee, işte mesela diyelim benden az bir e, bölümde kaldınız. Ne yapıyorsunuz? Ee, zeka seviyesi olarak arkadaşlar kendinizi bir değerlendiriyorsunuz. Mesela benim I Q seviyem dört yüz beş yüz vardır diyeceğim de bunu yapmasaydım iyiydi. Bunun ne oldu buna? Evet, e, şimdi ne oldu biliyor musunuz? Ben konuş bak konuşturdunuz. Konuşturmamak gerekiyordu arkadaşlar. Niye konuşturuyorsunuz beni? Şimdi bunu şöyle bir atalım. Bu kolaydı zaten diyecektim. Yine yanlış oldu. Şimdi bunu böyle ittirelim. Bunu da böyle ittirelim. Tamam. Bu tamamlandı, tamam mı? Şimdi bunu birazcık düşünelim bakalım bunu ne tarafa doğru ittirebiliriz. Tabii ki çok basit bir yolu varmış. Tabii ki görmedim ben. Böyle ittiriyorsunuz. Bunu da böyle ittiriyorsunuz. Sonra bunu böyle ittirdiğinizde oldu. Tada! İki tane blok veriyor şimdi. Tabii ki bizim gözümüzü korkutamaz arkadaşlar. Bu tamamlandı. Bakın bu kendiliğinden oturdu zaten yerine. Ben bunu böyle itersem böyle iterim, böyle iterim. Tamam, buldum. Bunu da çözdüm arkadaşlar. Bakın bunu ittiriyorsunuz. Yani sen öyle giderken ben şöyle bir şunu yerine bırakayım. Bakın şimdi bu bu tarafa geldi. Bak abinizin beyninin çalışma şekline bakın. Gördünüz mü? Hiç gerek yok oradaki bloklar, ne gerek var? Baksanıza direkt tak. Vallahi var ya çok zekiyim ben ya. Ya aslında bir yarışma falan olsa ben birinci falan olurum ya. Tamam, bunu böyle ittirdik. Bunu böyle ittirdik. Tamam mı? Bu şaşırtmaçlı. Bu da buradan olacak. Bak. Bak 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 bak. Bakma. Bakma bakma. Hayır, yanlış oldu ya. Ya bu doğru oldu da bunun yanlış yaptık galiba. Dur bakayım bir dakika. Ha, yo doğru yaptık işte. Tamam, bu oturdu. Tamam. Bunu ne yapacağız? E böyle bir ittirelim. Belki lazım olur. Sonra bu tarafa ittireceğiz. Böyle ittirsem olur mu? Olmuyor. E ben bunu nasıl bu tarafa takacağım? He, şimdi anladım. Bak bak bak. Abiniz şimdi tekrardan bir düşündü. E, bu nasıl bir şey olacak? Çok zor. Bu... Ee... Evet bu böyle kaldı ya. <laughs> İleri doğru git ne olur. Gitmiyor, evet, resetlemek gerekiyor. Bu niye olmadı? Çünkü beni konuşturdunuz. Evet.
Sizin hatanız.
Sizin hatanız olmasa <laughs> benim bir suçum yoktu. Şimdi bak bunu böyle ittiriyorsunuz. Bunu böyle ittiriyorsunuz. Bunu böyle ittiriyorsunuz. Tamam mı? Sonra bu arkadaş bu tarafa doğru gidiyor. Bak doğru yapmışım, tamam mı? Bak bu tamam. Ya ben şöyle bir şey düşündüm. İnşallah işe yarar. Dur bakalım. Bunu böyle ittirdik ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Tamam tamam, pardon pardon. Arkamız değiyormuş. Bunu böyle ittirip hemen buradan koşuyoruz. Bak hop. Olmadı. Niye olmadı? Ben geçeyim şu aradan, sıkışamaz mıyız? Şöyle kucaklayamıyor muyuz ya? Ee, git ya. Aa! <laughs> Tamam olmuyormuş, evet. Ee, burası zormuş. Evet, ben nerede pes edeceğimi bilmiyorum ama bir ayar çekeceğiz. Ayar çekeceğiz. Şimdi bunu sağa sol ileri geri aşağı yukarı. Nasıl bir şey olacak ya? Bak bu, bu buradaki birazcık sıkıntı yaratıyor. Bir dakika, ikisini aynı yere atsam ne olur ki ya? Ama olmaz ki, bölümü geçemeyiz. Bir deneyeceğim. Bu tamam, bir yere gitti, tamam. Bunu da at. İkisi aynı yere giderse eyvah, bu gidiyor. <laughs> Olmadı, bu da olmadı. Sef Kolis ne la? Bir şeyler diyor bu ama aşağıdan bir şeyler yazdı arkadaşlar. Valla ben de anlamadım. Bunu böyle ittirelim. Dur bakalım, çözmeye çalışacağız tekrardan. Bunu da böyle ittiriyoruz. Bu arkadaş ileri doğru gidip bu tarafa doğru giderse. He, e, e bunu ittirdim. Sonra bunu şimdi anladım. Bak. Bak kendi bloklar blokları bloklar. Anladın mı? Böyle bir şey. Dur dur bekleyin bekleyin. Şimdi bakın. Şöyle bir şey olacak. yüzde doksan. Bak bu bloklar birbirini blokluyormuş. Nasıl bir cümle oldu bilmiyorum ama. Şimdi mesela bunu ileri doğru ittirip bunu böyle ittirirsek. Tamam mı? Bak bunu da böyle ittiririz. Anladınız bak. Sonra bunu İttiriyorsunuz. Sonra bunu ittiriyorsunuz. Tamam mı? Bakayım bir dakika, doğru mu? He tamam, şimdi oldu. Bunu böyle ittireceğiz. Sonra burayı ittireceksiniz. Bu ittiriliyor mu? İttirilmiyor. Niye? Çünkü tamam, bırak bırak beni bırak. Ee, bunu böyle ittirsem, ben burada dursam mesela. Falso verdirdim. E tamam, böyleyse sen niye beni uğraştırdın sabahtır? Falso verdirebiliyormuşuz ya. Ya arkadaşlar bu oyun sabahtır beni uğraştırıyor. Falso verdirmek serbestse niye söylemiyorsunuz ki canım kardeşim, ben ne güzel falsoyu verdim. Şuradan bir falsoyu bir koyduk mu tamam. Bu kadar basit olan şeyi ben niye yarım saattir yapamıyorum? Baksanıza. Hiçbir şey demedi ama İngilizce bir şeyler diyor. Ben nereden anlayayım İngilizceyi? Hop abiniz gider şöyle bak. Bak falsoya bak. Olmadı. Niye olmadı bu? <laughs> Arkadaşlar hile yapmaya çalıştım. <laughs> Adam diyor ki sen hile yapmaya mı çalışıyorsun? Tabii ki hile yapacağım. Nasıl yapılacağını söylememişsin. Senin yüzünden rezil olduk. I Q seviyemiz düşük gözükecek. Arkadaşlar şimdi ben gittim birazcık bilim adamlarıyla konuştum. Bu çok basitmiş ya. <laughs> Ya ağlayacağım bakın. Bakın ben bunu bu kadar uğraştım. Şöyle ittiriyorsunuz. Bakın buradaki siyah noktayı ittirdiğinizde bak. Bak Allah'ın işine bak bak. <laughs> Bakın ağlayacağım. Hile yapmadım, o blok kendiliğinden değişti bu arada. Beni ilgilendirmiyor. Oradaki blok kendiliğinden değişti. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tamamlandı. Yani bunu böyle bu şekilde kolay kolay yapabilirmişiz. Ben ağlayacağım. <laughs> Vallahi ağlayacağım. Şuna baksanıza. Şimdi bunlar böyle böyle tamam diziliyor. Bak şimdi. Bak mesela, mesela bunu ne tarafa doğru ittirmek lazım? Bunu ileri doğru ittirip ee ama ne olacak? He, neyse bununla da birazcık oynayalım. Bakalım arkadaşlar. Bu son olabilir yani belki. Eyvah yanlışlıkla bastım. <laughs> Ne oldu? Ya <laughs> hilecisin sen ya. Bunu böyle ittirip bak mesela. Hayır lan git buraya ya. Niye gittin lan oraya? Vallahi var ya. O zaman şöyle yapıyoruz. Falso verdirme challenge. Giremiyorum. Yok olmadı. Bir şey değil mi? Bu acayip zormuş ya. Bunu ee, buldum ama buldum buldum. Bir dakika. Gerçekten bulmuş olabilirim. Şöyle ileri doğru ittirelim. Tamam mı? Bak şu an abiniz çözdü olayı. Hemen. Ee, inşallah doğrudur. Bu böyle gidiyor. Bu böyle gidiyor. E buradakini nasıl şey yapacağım? Bu böyle. Böyle böyle. Bu aşağı ileri. Tamam o zaman yaptım. Bak izleyin. Çok basitmiş aslında. Bunu ittireceğiz. Tamam mı? Bunu en son yapacağız. Şöyle. Sen de git. Aa bu kadar basit miydi? Alıştık ya. Sakın bak yanlış yere gitme. Zor bulduk zaten. Tamam. Sen de git ileri. Sonra ileri daha. Bir ileri daha. I am genius ya. Vallahi var ya çok zeki olabilirim he. Evrenin en zeki adamı olabilir miyim? Olabilirim bence. Baksanıza bu kadar basit olan şeyi <laughs> yapamıyorsan gerçekten yani. Harita bitti mi? Ee ne olacak? Şimdi burada çok değişik şeyler var. Sen bu tarafa doğru gidiyorsun. Sen buraya doğru gidiyorsun. Tamam mı? Bir yerinize durun Allah aşkına. Eee ee, <laughs> bu şimdi bak bu ileri doğru giderse tamam mı? Sıkıntı yok. Tamam bunu da ileri doğru it. Burada bir şeyler yapmak lazım. Ee, bunu ileri doğru ittirirsek olmaz. Bunu da ileri doğru ittirip ee, bu yanlış oldu galiba. Bu, bunu yanlış yaptık. Şu yanlış oldu. Hemen düzeltelim. Bak beynimizin yüzde bir milyonunu... Bir dakika bunu böyle ittirip bunu böyle de ittirebiliriz. Ha yani.
Değil mi? Aynen. E burada bir şey var. Buraya bir şey koymam lazım galiba. Böyle gider. Tamam. E bir dakika bir dakika. Bir bu gitsin bakalım. E bir de bu gitsin. Sonra şöyle bir şey mi yapacağım? Ne? Ha buldum valla. Bir dakika. Şunu bak. Bu hareket etmeyen bir tane şey olacak, tamam mı? Tamam, aynısını buna yapıyoruz. Bak bak. Bak bak, abinizin şimdi zeka seviyesine hayran kalabilirsiniz. Yani onu söyleyeyim birazdan. Birazdan hayran kalabilirsiniz. Bu okey ama bu birazcık böyle oynak olacak. Niye? Çünkü yo, o, o okeydi, bir dakika. Ee, yapmam lazım ki. Bunu daha demin çözmüştüm ben. Kendi kafamda kurmuştum hepsini. Burada bir şeyin durması lazım ama bunu nasıl durdurabilirim ki? He, evet. Tamam. Bu sefer ayarladım. İzleyin. Bak bu sefer gerçekten ayarlandı. Bunu ittiriyoruz. Bak. Bak bak bak. Zeka seviyemin şu anda yüzde doksan dokuz olduğunu düşünebilirsiniz. Tabii ki doğru düşünüyorsunuz. Çünkü öyle bir şey bakın. Bunu burada tuttuk, tamam mı? Niye tuttuk bilmiyorum. Allah kahretmesin. Nerede niye tuttuk bunu? <laughs> Şimdi tamam bak. Bu ileri doğru gidip burada duracak. Tamam, normal. Bu nasıl duracak? Bir dakika. O zaman şöyle şöyle gidiyor. Tamam. Ben bunu yapamayacağım. Bu videonun son dakikaları olabilir yani. Çünkü birazcık beynim durdu yani. Ben düşünemiyorum. Ne oldu bu, bu bir şeyler oldu buna. Vallahi bir şeyler oluyor. He, ee, olmadı ki. Şimdi anladım. Bakın bakın bakın. Bu buradaki buradaki olay çok önemli. Çok önemli burası. Burası çok önemli. İzleyin. Bakın şimdi. Bunu böyle ittirdik ya. Sen ileri doğru gidiyorsun. Sonra sen bu tarafa doğru. Sen bu tarafa doğru. Hayır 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 hayır. Yanlış tarafa doğru gitti. <laughs> Hayır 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 ya hayır ya. Ya arkadaşlar ben buraya kadar geldim. Kaçıncı bölüm bilmiyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Değişik değişik böyle I Q seviyesi ölçmeye devam edeceğiz Minecraft'ta. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Beynim yandı. Ben gidiyorum ya. Vallahi var ya patlatırım la burayı.
Bekleyin, ben burayı patlatacağım. <laughs> Sen beni game mode geçirmezsin ama ben burayı patlatırım. Anam! Eyvah. Tamam neyse, sıkıntı yok. İzleyin şimdi. E ne oldu buraya? Patlamadı. Arkadaşlar bir şeyler oldu. Evet. He, ne oldu? Ben burayı patlatırım dedim değil mi? Aa, bir şey hareket ediyor. Yapmış mıydım acaba? <laughs> Beni var ya durduramazsın.